பழைய சோத்த தின்னுபுட்டு நாராயணா பட்டநாமம் பறக்க சாத்தி நாராயணா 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 நாராயண நாராயண நாராயணா நாராயண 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 நாராயண.
Merhaba arkadaşlar, kafatopu videosuna hoş geldiniz. Arada kafatopu da çekiyoruz tabi. Hemen başlayalım. Normalde etkinlik çok umurumuzda değil işte ama işte etkinlik karakteriyle başlayalım ki milletten üstün olmayalım. Air Force 1903. Şöyle bir bir yaptık. Aslında değişik özellikler de mi ekleseydik ya? Bu arada arkadaşlar 12 boyut artı 200 taraftar geldi. Şu anda yetenek paketlerinden çıkmıyor. Ne zaman çıkacak bilmiyoruz ama sıkıntı yani kafatopu için. Yine bir sürü yetenek paketi. Yani nereden baksanız 200 tane karakter var. Onu da şöyle göstereyim size. Şuradan yeteneklerden işte burada artı 12'ler, zıplama, boyut, şut, hız. Burada işte %50 altın fazla, işte %200 taraftar, %70 tempo. Bunlar da geldi. İşte her karakter için bu 7 tane yetenek demek. 200 tane karakter var. Yaklaşık 1400 demek bu da. Hayırlı işler, ne diyelim. Onur X eser geldi. Hellboys'tan. Şöyle 1-0 yaptı. Evet. Allah Allah. Ne oluyor ya? Bizde 2-0 olunca hemen. Ne oluyor ya?
Şöyle 2-2 yaptık. Hop hop. Şöyle 3-2. Şöyle alttan bir de 4-2 yapalım. Değişik fake'lerle oynasak mı ki diyorum acaba? Hayda. Lan biz kullanmıyoruz geri düşünce özel. Lan kullanamıyor da ya. Kullansa içim yanmayacak. Küçük kalesini atmayı deneyelim mi diyecektim de. Neyse. Kalmadı da özelin şimdi. Hadi atmayayım ya. Bir tane daha var. Lan bari bomba çarpsaydı yani. Allah'ım bu da kendi kendine güldü ya. Sigara bile yaktırmıyorlar insana. Niye özel kullanırsın ki? Ne gerek var yani? Şimdi rövanşa gelecek mi? Aa vallahi geldi ha. Hadi biraz daha oynayalım.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Şöyle 1-0.
Set my heart afire.
Şöyle 2-0. Hop. Şöyle 3-0. Hayda kendi kalesine atıyor. 5-0. Acaba özel kullanacak mı? Merak ediyorum. Neler yapıyor ya.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill.
Helal.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the
9-1. 10'a 1. Oğlum niye kabul ediyorsun ki sanki ilk oynayışımız ya.
nightmares creep while you and me repeat.
Neyse, sağlık olsun.
This bittersweet heat is suffocating.
Evet, bakalım sıradaki rakibimiz kim olacak? 35 Bilal X47. Bol şans diliyorum. 2-0 yaptık. 3-0 yaptık. 3-1 yaptı rakip.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow.
4-1 yaptık. 5-1. 6-1 yaptık.
Moving with the motion, following the light that sets me
Rakip mobil galiba arkadaşlar bu arada. Kusura bakmasın. Sıradaki rakibimize geçelim. Blackman X geldi. Eyvah. Koca adam. Koca adam geldi.
Hop. 4-1 yaptık. Hadi be, geçmiyor. Top geçmiyor. Hadi be. Direkten döndü. 4-4 oldu. 5-4 son anda üstünden attık. 6-4. 6-5. 6-6. Ah çıkma ya. Berabere bitirecek. Neyse kardeşim, eline sağlık. Çok güzel oyuncu ya. Gerçekten çok centilmen, güzel. Seviyorum. Devam edelim. Fato geldi. 1-0 önde. 1-1 yaptık. 2-2 yaptık.
3-2 yaptık. Oha. Oğlum millete küfür ediyorsun. Özel kullanıyor diye kendin kullanıyorsun lan. Hey Allah'ım ya. Oğlum hayırdır ya. Hayırdır. Lan dedik özel kullanmayalım. Bizden de güç olarak fazlaydı. Hop. Hoppa. <laughs> Al lan sana bir tane de. Hadi be. Oğlum millete dersin özel kullanmayın bilmem ne diye. Kendin kullanıyor. Yemin ederim küfür yemeyeyim diye özel kullanmayayım dedim. Gel bakayım bir daha geliyor mu? Hadi be. Neyse devam edelim. Devam. Sevdimlik kral. Showtime. Gösteri zamanı. Bunlar avcı takımı herhalde. Şöyle. Ay. Oğlum biz sıkıntı olmasın diye hani hiçbir şeyimiz yokken, kasmıyorken bile gittik Galaxar'ı aldık. Ne taksik olmasın diye millet de alametle ava çıkmış ya. Oo, özel de kullanıyoruz.
Ya gir artık sen de ama yani. Ayıp ediyorum. Hop hop. Ne olacak şimdi? Çıkayım mı buzdan? <laughs> Olmaz öyle. Ya arkadaş bu nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle birden rup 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 diye çıkıveriyor. Bazen böyle şey düşüyorum. Rövanş istemiş arkadaş. Kabul edelim dedik biz de. Şöyle 2-0 yaptık. Özel atacak mı şimdi? Yok, açmadı. 3-1 yaptık. Biraz müziğin ritmine ayak uyduralım. Hop hop. Hop diye kendi kalemize de yedik. Şimdi mi özel kullanacak acaba? Yok, kullanmadı, biz kullanalım bari. Nasıl olsa kullanacak. Yani nasıl olsa kullanacak. Son anda kullanmasını beklemektense. Evet. Ha, 30 saniye var. Ah, yanlış özele bastım. Ananı. Aa, Allah kahretsin. <laughs> Özeller yetişmedi ya. Gel. Gel bakalım gel. Oğlum ayıp sana lan. Alametim var lan. Bu kadar düşünme gel. Hah şöyle.
Bak şimdi neler oluyor. Bak şimdi.
Like a Hellcat.
Oğlum bütün özelliğini kullandım ha. Yazık. Girme. Girme. Hop dur bakayım sana. Hop. Bir daha dur. Ha şöyle. Ha şöyle. Hop. Ne oldu senin 2 iksirin mi kaldı ya? Aa o da kalmamış. Bak bizde daha bomba var. Bizde daha bomba var. Vallahi mümkün olsa sabaha kadar atarım VS de. Mümkün değil. 7-2. 8-2 oldu. 9-2. 10'a 2. Pardon, o son rövanşı kabul etmeyecektim ya. Ay. 10'a 3. Bol şans diyorum ekibe. Hadi bir el daha oynayalım. Keşke oynamasaymışım. Yine düşük karakter geldi.
Ya işte o kadar top bekletirsen olacağı bu. Böyle gülersin sonra. Hadi bakalım. Büyük kafalar konuşsun. Normalde oyun değil ama tepede durup top bekletiyor. Ne yapalım? Bak şimdi. Bak şimdi. Ne olacak işte hani bunlar? Vallahi küçük karakterde şey yapıyoruz ama ne bileyim. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu videoda böyle bir video oldu. Görüşmek üzere.